E, Cumhuriyet Halk Partisi'nde siz hani ulusal tabandaydınız. Hani ulusal olarak siyaset yaptınız. E, şimdi bakıyoruz e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, bazıları Atatürk'ün askeri değiliz diyorlar. Bazıları C H P e, Atatürk'ten uzaklaşıyor mu? Ya da siz Atatürk'ün askeri misiniz?
Ben Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları'ndan geldim. Ben on iki Eylül öncesi Orhan Eyüboğullar'ın, Mustafa Üstündağlar'ın, Abdurrahman Köksaroğullar'ın, Aytekin Kotiller'in, Bülent Ecevitler'in C H P'siyim. Yeni C H P ile farklı görüş ayrılıklarımız olduğunu görüyorum. Evet, Mustafa Kemal'in Türkiye Değişim Partisi olarak askeri olmaktan onur ve gurur duyuyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ümüz Çanakkale'de o mücadeleyi vermeseydi, Sakarya olmasaydı, Dumlupınar olmasaydı ve bugün bir şey daha söyleyeyim. Dünyada elli elli beş tane İslam ülkesi var. Bu İslam ülkeleri içerisinde demokrasiyle yönetiliyorsak, inançlara saygılı laiklikle yönetiliyorsak Mustafa Kemal Atatürk'ümüz generaldi, paşaydı, demokrasi demeyebilirdi. Demokrasi dememiş olsaydı diğer elli İslam ülkesi gibi olurduk ve özgür olamazdık. Bugün biz bu özgürlükleri yaşıyorsak Mustafa Kemal Atatürk, kusura bakmayın, sıradan birisi değil. Bu ülke için bedel ödemiş. Bu ülke için büyük mücadele vermiş ve bu ülkede demokratik, laik, inançlara saygılı, laik bir düzeni kurmuş. Ve biz hala o düzen olduğu için e, bu noktadayız. Onun için Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri olmaktan onur ve gurur duyuyorum. O diğer görüşlere asla katılmıyorum.
Evet. Şimdi bir kısım diyor ki, ya bir kısım demeyelim de birileri bana dedi ya işte Sayın Sarıgül e, bazı hakkında açılan davalar var diye e, parti kuruyor dedi. Sırf işte böyle mahkemelerden kaçsın da bir partinin genel başkanı. Hakkınızda açılan dava var mı? Şişli Belediyesi'ndeki dönemden bu yana.
Benim hakkımda açılan bir tek dava var şu an. O da öğrencilere yaptığım eğitim bursuyla ilgili, yaptığım eğitim kurumlarıyla ilgili.
Ne alaka?
Ee, niye bu kadar?
İyilik yapıyorsunuz, bu dava mı olur?
Niye bu kadar? Evet, niye bu? Şimdi mesela bir tanesi şu. Şişli'de oturmayanlara niye burs verdin? E bana gelmişse bir tanesi, bir anne gelmişse, bir babaanne gelmişse, çocuğuna burs istiyorsa ben ona Şişli'de oturuyorsun, oturmuyorsun mu diye soracağım. Onun için huzurla söylüyorum. Allah'ıma bin şükür hakkımda açılmış bir tek dava yok. Ayrıca, ayrıca Mustafa Sarıgül Türk siyasetinin önünde. Büyükşehir Belediye Başkanı oldum ben. O zaman zaten hakkımda ne varsa ne varsa iktidar alabildiğine benimle uğraştı.
Çok rahat açılabilir tabii.
Alabildiğine şeyler yaptı. Onun için benim şu anda onurla ve gururla söylüyorum ki hakkımızda açılan bir tek dava söz konusu değil. Onun için son derece, son derece, son derece rahatım.
Yani şu an dava yok.
Hesabını veremeyeceğim de hiçbir şey yok. Ayrıca başka bir şey söyleyeyim. Türkiye Değişim Partisi çalışmalarını evrensel hukuk kurallarına göre yapar. Hı. Türkiye Değişim Partimizde görev alan bütün arkadaşlarımızın alnı açıktır, yüzü paktır. Çünkü biz gerçekten Türkiye'nin en demokratik kitle partisiyiz.
Kemalist misiniz?
Ee, ben e, bu şekilde ayrımları da arzu etmiyorum. Kemalisti değildi. Bunlara da biz kesinlikle şey yapmak istemiyoruz. Bunlara saygı duyuyoruz. Biz e, Atatürk ilkelerine bağlı Cumhuriyet'in değerini geliştirip güçlendiren bir siyasi partiyiz. İnsanların e, ocu ya da bucu olarak anılmasını asla doğru bulmuyoruz. Biz söylem dilimizi, söylem dilimizi mutluluk üzerine, kırgınlıklar üzerine değil, sevgi üzerine kuruyoruz.
Evet. Muharrem İnce ile görüşüyor musunuz? O da bir parti kurma aşamasında. Ben gerçi biraz uzattı. Başarılı olur mu eğer Muharrem İnce de bir parti kurarsa?
Sevgili Tahir, bana Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nde görev yapan arkadaşlarla ilgili ya da farklı siyasi partilere görev yapanlarla ilgili asla ne sorarsan sor negatif bir şey alamayacaksın. Çünkü ben hepsinin emeklerine saygı sunarım.
Yani negatif bir şey. Sayın Sarıgül, şimdi öyle bir konuşuyorsunuz ki ben tabii size saygı duyuyorum. Ama hani biz buraya sizi davet ettik, ısrarla davet ettik.
Ama siz ısrarla, siz ısrarla bana, siz ısrarla ama bana C H P ile ilgili laf söyletmek istiyorsunuz.
Kırmadınız bizi ama hani biz e, amacımız...
Israrla dönüp dolan.
Ama gazeteciyim, gazeteciyim.
Ama teşekkür ederim. Tamam, ben de sizin sormanıza istinaden kendi görüşlerimi söylüyorum. Siz soracaksınız, ben de yanıtlayacağım. Ben Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili olarak negatif bir şey söyleme durumunda değilim. Sayın Muharrem İnce için de kendisine başarılar diliyorum.
Bu kadar diyorsunuz. Şişli'yi özlüyor musunuz?
Çok, çok, çok özlüyorum. Yani Feriköy'ü çok özledim, Kurtuluş'u çok özledim. Mecidiyeköy bölgesini çok özledim.
Evet.
Hele hele Kuştepe, onların gözlerinden öpüyorum. Ama merak etmeyin, arzu ederim ki iyi yönetilsin. Arzu ederim ki çok eserler bırakırsın. Arzu ederim ki benim bıraktığım okullar daha da geliştirilsin. Sayısız okullar yaptım, sayısız tesisler yaptım ama artık Türkiye'yi arzu ediyorum. Şişli'de bir emanettir. O emanet vakti saati geldiği zaman tekrar geri alınır.
Peki il merkezleri açıyorsunuz Türkiye'nin dört bir yanında. Ee, örgütlenme, örgütlenmeniz var.
Vallahi biz örgüt biz örgüt kelimesini asla kullanmıyoruz.
Hedefiniz ne mesela? Kaç?
Biz teşkilat kuruyoruz. Biz örgüt değiliz. Biz Türkiye'de önemli ölçüler içerisinde teşkilatlarımız var. Ve biz il merkezi açmıyoruz, iktidara hazırlık merkezi açıyoruz. Hmm. Çünkü bizim partimiz yapılacak olan ilk genel seçimlerde inanıyorum ki yurttaşlarımızdan büyük bir başarı görecek. Ve biz çünkü her yurttaşımızı kucaklıyoruz. Hmm. Her siyasi partiye geçmişte oy veren, Allah razı olsun, bize oy veriyor veya bize sempati gösteriyor. Biz bir tek partiden ya da bir tek düşünceden oy almıyoruz. Biz bütün düşünceleri birleştirdik ve biz Türkiye'de yepyeni bir siyaset dili kullandığımız için biz bütün yurttaşlarımızdan oy alıyoruz. Türkiye Değişim Partimiz Er geç iktidar olacak ama çok geç değil.
Peki ben şunu soruyorum. Şu an bizi Çankırı'da e, bir köyde izleyen bir Mehmet amca. E, tamam, hoşgörü dili konuşuyorsunuz, sevgi dili konuşuyorsunuz. E, sonuçta şu an ekrandasınız ve halka sesleniyorsunuz.
Evet.
Hani ben bir partiyle yola çıktım, e, bana oy verin ya da e, yoluma devam ediyorum. Peki çok iyi, çok güzel ama ekonomik anlamda şu an Türkiye'nin en öncelik sorunu ekonomik. Ekonomi. E, yani Mustafa Sarıgül e, cebimize dokunacak mı?
Türkiye Değişim Partisi gerçekten ekonomiyi muhteşem bir şekilde yönetecek. Önümüzdeki günlerde ekonomiye bakan bakanımızı da e, kamuoyuyla buluşturacağız. Öncelikle biz geliri tabana yayacağız. Geliri kişilerden alacağız ve tabana yayacağız. Adil bir gelir dağılımı olacak. Önce çok çalışacağız. Bakın biz Türkiye'mizi hayvancılıkta, tarımda, sanayide, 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 üretimde, üretimde, turizmde çok büyüteceğiz. Kurucumuz, Genel Başkan Yardımcımız Sayın İrfan Karakaş müthiş bir çalışma içerisinde. Neyi çalışıyor? Neyi çalışıyor? Hollanda ile Türkiye arasındaki farkı çalışıyor. Hollanda'nın yüz ölçümüyle Konya'nın yüz ölçümü aynı, biliyor musunuz? Hollanda'nın sadece ve sadece tarımdan olan ihracatı yüz altmış milyar euronun üzerinde. Hollanda'nın Konya kadar yüz ölçümü olan Konya'nın ihracatı yedi yüz milyar euronun üzerinde. Peki inanır mısınız? Biz sadece Türkiye'mizin öne çıkan tarımda ve hayvancılıkta bu konuyu bilen özel sektörde çalışma yapmış çok değerli uzmanlarla çalışmamızı yapıyoruz. Bizim yaptığımız çalışmalara göre şu anda Türkiye'nin bütün ihracatı yüz yetmiş milyarın üzerinde, rakamlar bir eksik fazla olabilir. Ama bilesiniz ki sadece Türkiye Değişim Partisi iktidarında hayvancılıkta ve tarımda yapacağımız çalışmalarla yüz yetmiş milyarın üzerindeki bir rakamı sadece tarımdan ve hayvancılıktan çıkarabiliriz.
Hmm.
Çünkü Türkiye, Türkiye tarım ülkesi, Türkiye hayvancılık ülkesi.
Bu önemli.
Türkiye'de bizim çayımız var, Türkiye'de bizim fındığımız var, Türkiye'de bizim incirimiz var, Türkiye'de bizim pamuğumuz var. Trakya'ya baktığımız zaman orada bizim ayçiçeklerimiz var ve boyunları bükük duruyor. Biz bunları muhteşem bir noktaya taşımak durumundayız.
Onu konuşacağız. Şimdi
Bir başka şeyimiz de şu: sanayi, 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 üretim, üretim, üretim. Bakın ben bir şey söyleyeyim. Dayanıklı tüketim mal, e, mallarında, beyaz eşyada bir gurur vesilesi söyleyeyim. Beyaz eşyada biz Avrupa'da ihracatta birinciyiz. Dünyada ikinci ve üçüncülüğe oynuyoruz. Burada şu geliyor aklımıza, bir ülke markalarıyla güç kazanır. Bir ülkenin ne kadar çok markası varsa o ülke o kadar güçlüdür. Hmm. Ben burada Vestel, Vestel, Vestel kutluyorum, tebrik ediyorum.
Ama reklama giriyor ama.
Büyük, pardon, büyük bir başarı, büyük bir başarı. Diğerlerine baktığımız zaman Arçelik, Beko aynı ölçüler içerisinde.
Gurur duyuyoruz tabii. Türk firmalarla gurur duyuyoruz. Hepsiyle de.
Evet, Türk, Türk firmalarıyla gurur duyuyoruz ama bizim neden birçok markamız olmasın? Mesela kamu kuruluşu olduğu için söyleyeyim, Türk Hava Yolları dünyada önemli bir marka oldu.
Aynen gurur duyuyoruz.
Biz Londra'ya gidip baktığımız zaman Türk Hava Yolları'nın reklamlarını görüyoruz. Bugün bakıyorsunuz ki Euroleague'de e, Türkiye, e, Türk Hava Yolları'nın büyük bir tanıtım var. Bu bizim için gurur vesilesidir.
Evet. Peki Sayın Sarıgül, toparlayalım.
Ama bir marka yetmez. Bizim tekstilde de markamız olması lazım. Hayvancılıkta da çok önde olmamız lazım. Mesela turizm. altı ay çalışıyor evlatlar ve altı ay sonra turizm çalışanları işsiz.
İşsiz. Evet.
Mehmet Aygün Bey'le konuşuyorum. Nasıl yapabiliriz? Niye Fransa'da, Almanya'da, İsviçre'de, Avusturya'da hem yaz turizm var hem de kış turizm var? Biz turizmi on iki aya çıkardığımız zaman şu anda gelen pandemiyi saymayalım, otuz iki otuz üç milyar dolarlık bir rakamı ikiye üçe katlayabiliriz.
Peki şu an on dokuz yaşına gelmiş kardeşlerimiz var, gençler var. Ee, onlar oy kullanacaklar. X, Z kuşağına nasıl dokunacaksınız?
Bir kere bu Z kuşağı da demeyelim. Bunu lütfen kaldıralım. Bu gençler bizim evlatlarımız. Gençler bir kere Kredi Yurtlar Kurumu'nda sıkıntıları var. Hı. Gençlerin o Kredi Yurtlar Kurumu'ndaki borçlarını silmemiz lazım. Gençler, öyle gençler var ki yurt sorunları var. Çok başarılı gençler var ve o yurtla bu gençler gelip okuyamıyorlar. Bir başka şey şu, öyle genç evlatımız var ki bir öğün yemekle yirmi dört saatini geçiriyor. Bu gençlere şimdi evde cambazı izliyor. Gencecik, dinamik bir çocuk, evlat. İnternet, internet on sekiz yaşına kadar biz bu gençlere interneti ne yapıp edip kaynağı hayvancılıktan bulup, turizmden bulup ihtiyaç sahibi ise bu gençlere on sekiz yaşına kadar mutlaka interneti ücretsiz olarak vermemiz lazım. Bir başka şeyimiz şu, gençlerin yurt dışı merakı var. Bu gençlerin yurt dışı merakı var. Biz on sekiz yaşına, on sekiz yaşına kadar bu gençlerimizi mutlaka bir planlama dahilinde mutlaka şey yapıp dış dünyayı gezdirmemiz lazım.
Evet, çoğu gencin aynen.
Demokratik dünyayı gezdirmemiz lazım. Görüşlerini ve düşüncelerini mutlaka açmamız lazım. Bir başka şey şu, gençlerin özgür olması lazım. Gençlere ben şunu söylüyorum.
Özgür değil mi?
Gençler korkmayın. Derdinizi söyleyin. Gençler korkmayın, eleştirin. Artık Türkiye Değişim Partisi var. Gençler şu anda niye özgür değil? Bir tweet atan bir gencin sorgulanması mantığını ben doğru bulmuyorum.
Ama hakaret ediyorsa, çok ağır hakaret ediyorsa.
Ancak, ancak şöyle, şöyle, şöyle ölçüsü şu. Ona da çalıştım ben. İngiltere'de, İngiltere'de Hyde Park'ta serbest kürsü var. O serbest kürsüde herkes her şeyi söylüyor. <laughs> Ama hiç kimse İngiltere Cumhuriyeti'nin, İngiltere Cumhuriyeti'nin bayrağı ve toprağıyla ilgili söyleyemiyor.
Bayrağımız ve toprağımız için bir şey söylemiyorsa genç özgür olsun. Gençlerden korkmayalım.
Evet.
Siyasetin, siyaset adamının görevi gençleri korkutmak değil, gençlere özgürce konuşacakları bir sahne hazırlamak.
Son
Gençlerin, gençlerin özgür olmadığı siyasetin bizim için üç kuruşluk bir değeri yoktur.
son sorum ve kısa yanıt alacağım. Şişli'yi böyle bir yükseklerde bıraktınız, Şişli Belediyesi'ni, ama şu an bakıyoruz e, tamamen, yani benim anlatmama da gerek yok. Üzülüyor musunuz Şişli'nin şu halini görünce?
Ee, ya Şişli o zaman ışıkları yanıyordu. Ben bir belediye başkanı, sadece Şişli için söylemeyelim. Bir belediye başkanı kentine çok iyi bakması lazım. Kentler çocuk gibidir. Bakarsanız mutlu olur, bakmazsanız ağlar. Ben şimdi artık Türkiye'mizin ışıklarını daha güçlü yakmak istiyorum. Ve Türkiye'mizin ışıklarını yaktığım zaman da herkesin üzerine projektör vursun diyorum. Sadece bir bölgenin ışıkları yanmasın, cennet vatanımızın her noktasının ışıkları yansın. Bunun için ben kurucularımıza güveniyorum. Biz şimdi dün akşam bunu konuştuk. Günnur Kamaçak hanımefendi kurucumuzla konuştuk ve gittik baktık, öyle bir yere gittik ki dün akşam Kumkapı'da. Sadece Kumkapı'nın o tarihi, o güzelliklerini biz bir noktaya taşırsak inanın ki nasıl rakamlar gelir biliyor musunuz? Türkiye'nin potansiyeli var, kültürü var, sanatı var, tarihi var. O tarihi ve doğayı, o güzellikleri biz dünyayla buluşturursak inanın ki Türkiye'nin finansman sorunu kalmaz. Türkiye Değişim Partisi, Türkiye'nin siyasal, sosyal, ekonomik sorunlarını çözmeye en hazırlıklı bir partidir.
Evet.
Ama benim de tabii gençlerden ricam şu: işsiz gençler var, esnaf gençler var, öğrenci gençler var.
Noktayı koyalım.
O gençler lütfen artık gelin Türkiye Değişim Partisi'ne kaydolun. Türkiye'nin en demokratik partisi, en faziletli, en şefkatli, örfüne, töresine, geleneklerine bağlı Hudut ve Bayrak Birliği diyen Türkiye Değişim Partimize gençler lütfen kaydolsunlar. Dertlerini, sorunlarını özgürce söylesinler.
Evet, Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Sayın Sarıgül'ü konuk ettik. Ee, seçmenlere, ahaliye, yurttaşlara seslendi. Reklamlara geçeceğiz. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadınız.
Ben teşekkür ediyorum. Pandemi için son söz söylüyorum.
Lütfen.
Sağlık çalışanlarımızın gözlerinden öpüyorum. Bütün yurttaşlarımız sağlık çalışanlarımıza karşı özgür olsunlar. Silahlı kuvvetlerimiz ve özellikle emniyet mensuplarımıza karşı da lütfen o sevgilerini esirgemesinler. Çünkü onlar da görevlerini yapıyor. Dün baktım bir yerde birisi durdurdu. Bir tepki veriyorlar. Herkes şu ara moraller bozuk. Sakin olsun, güler yüzlü olsun. İnşallah ve inşallah biz de ülkemizde sevgi dilini konuşarak bütün yurttaşlarımızı bir vatan sofrası etrafında buluştururuz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ediyoruz. Acil reklama geçmemiz gerekiyor, reklamlar.